Sadece on beş dakikada hazırlanan külahlar servise hazır. Muhteşem oldu. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ani tatlı krizleri için muhteşem bir tatlı tarifim var. Bütün malzemelerimiz oda ısısında olacak. iki adet yumurtayı karıştırma kabıma alıyorum. üç tepeli yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Mutlaka tepeli şeklinde kullanalım. Mayonez kıvamına gelinceye kadar güzelce çırpalım. Şöyle yumurta ve şekere güzelce çırptım. Rengi de açıldı. dört yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı oda ısısında süt ekleyelim. bir çay kaşığı dolusu kabartma tozu. iki yemek kaşığı dolusu kakao. bir paket vanilya ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı da un ekleyelim. Bardak ölçüm iki yüz milimlik klasik su bardağı. Şöyle pürüzsüz kıvam elde edinceye kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Şöyle bir dakika kadar çırptım mikserimle. Karışımım hazır. Kıvam bu şekilde olacak. Tavam ısınmış durumda. Hazırlamış olduğum harcımdan şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar ekliyorum. Çok kalın olmasını istemiyorum. Şöyle hafif kaşığımızla düzeltelim. Kontrollü şekilde üzeri şöyle göz göz olana kadar pişirmeye devam edelim. Orta ateşte üzeri göz göz olana kadar pişirdim. Diğer tarafını pişirmiyoruz bu aşamada. Hemen servis tabağıma alıyorum. Hafif üzeri kabuk bağlamış durumda. Şimdi hemen şöyle bir iki saniye içerisinde şöyle dikkatli bir şekilde şöyle uçlarını yapıştırıyorum. Sıcağıyla birbirine yapışıyor. Ve bu şekilde külahlar oluşturuyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde uç kısımlarını yapıştıralım.
Tüm harcım bitene kadar külahlarımı hazırladım. Külahlarım hazır. Külahların içine doldurmak için bir poşet krem şanti alıyorum kabıma. Bir çay bardağı yüz milim süt ekliyorum. Bir yemek kaşığı tepeli şeklinde pudra şekeri ekleyelim. Köpürene kadar güzelce çırpıyorum. Şöyle karışımım hazır. Şöyle hazırladığım külahların içerisine yine hazırlamış olduğum şöyle kremamı sıkma torbasına doldurdum. Şöyle tam ortasına kremamızdan ilave edelim. Dilimlemiş olduğum şöyle çileği üzerine ekliyorum. Son olarak üzerine arzuya göre toz antep fıstığı serpiyorum. Sadece on beş dakikada hazırlanan külahlar servise hazır. Şöyle tatlı krizleri için birebir oldu. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.